Ben bugün biraz konuştum ama senin de fikrini alayım. Hikaye şöyle gerçekleşti. Kılıçdaroğlu seçimi kaybetti. Bir büyük hezimet. herkeste bir şey, üzüntü tabanını kastediyorum. Sonra birazdan söylemeyenleri ayrı tutalım. Birazdan artık git istifa et. CHP'nin başına bela oldun tek adam, diktatör. Bırak o koltuğu. 13 seçim kaybettin, 12 seçim kaybettin. Hala mı devam etmek istiyorsun? İşte falan bir, çuval eleştiri. Hala da dinmeyen eleştiri. Bir taraftan Halk TV, bir taraftan Sözcü TV. Özellikle de Sözcü TV. Anlıyoruz ki İmamoğlu e, öyle istiyor. Estiyor, öyle, öyle istiyor. istiyor. Ağır saldırılar var. Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik savunacak değilim. Onu söyleyeyim. Hani bazı durumlarda savunduğumuz isimler oldu ama burada Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunacak hiçbir taraf yok. Neyse bunlar olurken İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu ile Ankara'da bir otelde, bir büyük otelde bir araya geliyorlar. Geldiler. Ve o, o Meral iki, Hanım'la o bir araya geldikleri otelde bir araya bir geldiler. Bir araya geldiler. O otelde Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu'na mealen özetle hemen olağanüstü genel kurulta, kurultaya gidelim. Orada siz onurunuzla bu görevi devredin bana devredin dedi. Kılıçdaroğlu buna şiddetle karşı çıktı. Orada ipler koptu. O ara hani hiç değilse Canan Kaftancıoğlu ile Oğuzkan Salıcı listede olmasın dedi ve kendisine yakın isimlerin listede olmasını hı hı. istedi. Bu bu da bir kısmıyla karşılık buldu. Canan Kaftancıoğlu ve Oğuz Kağan Salıcı saf dışı bırakıldı. Şimdilik belki de. Ama Ekrem İmamoğlu'ndan bir, yakın tek, bir tek isim olmadı. o listede yer almadı. Evet. İstanbul'u bana bırak, İstanbul'u ben yöneteyim. Yani il, il teşkilatı vesaire gibi bir talep oldu. Oraya ilişkin henüz bir gelişme yok. Şimdi böyle olunca bu görüşmenin ardından Kemal Kılıçdaroğlu bir liste hazırladı. Bir liste. Hı, hı. Geldi o liste. Evet. Açıklandı. Kemal Kılıçdaroğlu bu listeyi neye göre hazırlamış olabilir? Niçin? O liste çok açık bir şekilde. Namık Tan'ın ne işi var mesela o liste dediğim yani seçimi kaybetmene sebep unsurlardan biridir. Namık Tan değil mi? konuştuk burada. Hı hı. Eren Erdem'in ne işi var o listede mesela? Hani Ama öyle mi? Ki... Eren Erdem çok çalıştı Kemal Bey için yani tweet attı buna da çalışmak iyi. diyorsan. Tabii tabii. E, mesela ona bakıyor. Eren Eren Erdem ne tür bir başarı mesleki başarı ortaya koymuş? Siyasetten nasıl bir başarı ortaya koymuş ki diye sorular gelebilir. E söyleyeyim. E, ee, söyleyeyim. Erzurum'daki Milli İstihbarat Teşkilatı'nın telefon numarasını bilinmeyen numaralar servisine Fransız'ın bir haber ajansı ile birlikte keyif sigarasını havaya öfleyerek dinletip aslında Milli İstihbarat'ın Suriye'de nasıl karanlık işler çevirdiğine dair İktidaları. haber yapılmasına katkı sağladı. Yok desin. Evet. Bir üç numaralı fotoğrafı alalım. Üç numaralı fotoğrafı. Eren Erdem'i biz FETÖ ile mücadele sürecinde Zaman Gazetesi'nin FETÖ medyasının önünde nöbet tutarken, açıklama yaparken FETÖ medyasına destek verirken gördük. Yıllar sonra bu konu bir kez daha gündeme geldiğinde Eren Erdem bir telefon bağlantısına şu ifadeyi kullandı. Ben ben oraya Kemal Kılıçdaroğlu gönderdi. Ben onun talimatıyla Tabii. gittim dedi. Mesela Enis, Enis Beyberoğlu da orada. Biz aynı bu zamanda da MIT aynı zamanda ha Mit Kumpasının da şeyidir. Mit Kumpasında da bu iki ismi biz gördük mesela. Acaba Eren Erdem ismi bir dayatmayla mı Kemal Kılıçdaroğlu'nun listesine alındı? böyle bir soru sorma hakkımız var değil mi? Tabii. Devam edelim. Yine aynı yere geldik. Bu neden çok enteresan. Bu seçimlerden az önce bu seçimlerden bir var onun. Evet, o onun o önemli işte o. Bu seçimlerden az önce 6 numaralı fotoğrafı verelim. Diyor ki eğer diyor kaybedersek CHP seçimi kaybedersek Kemal Kılıçdaroğlu kaybederse namusun ve şerefin üzerine söz veriyorum istifa edeceğim diyor. Jahreyn, tabii tamam, ben bunu misin? söyleyemem. Ee, Jahreyn bu tweetleri bugün almış. Üstüne de şunu yazmış. Üstündekini görüyorsunuz. Evet. Sen diye başlıyor. Evet. Ve devam ediyor. Bitmedi. 7 numaralı görsel. Kılıçdaroğlu kazanamazsa istifa ederim demişti. CHP'nin A takımına girdiği haberi var. Kimin? Halk TV'nin onlar da ufaktan bir Tabii. E, kibarca bir gönderme yapmışlar. Yani Kılıçlı'da, git artık diye. Git artık diyor. Tabii. Mesela geçmişte de biz Eren Erdem'i iki numaralı fotoğraf daire içerisinde olan Eren Erdem işte bu gündeme geldi. İşte FETÖ'nün evinde falan dendi. O da yok ben Süleymancıların oradayım. Bir şeyler söyledi. Neyse bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendirmez. E, ama aynı kişi ben aleviyim diye de ortaya çıkıyor. Aynı kişi İranla Türkiye karşı karşıya gelse, ben İran'ın hemen verelim 5 numaralı görsel. Eğer İran Türkiye karşı karşıya gelirse Türkiye'ye karşı İran safında olurum diyor mesela. İran düşerse bütün Doğu düşer. Doğu düşer. Vay, vay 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 vay. Falan. Büyük stratejist. Doğu dediği ne? Doğu no dediği... Çok değer verdik. Bence ne? gerek yok. Gerek yok. Eyvallah. Şimdi bu, bunu bunu anlamak, anlamlandırmak... E, Şimdi bu Halk TV'nin tabii ki bu konuda piyasaya çıkması son derece şey. Manidar sözcük <laughs> dediğin gibi zaten piyasa